Merhaba arkadaşlar, yirmi altı Mayıs Cuma akşam Amerika Belmont Park'tayız. Bu sezon daha önce de Belmont'la ilgili bir iki tahminde bulundum ama çok kötü tahminler olduğunu söylemeliyim. Yani daha önceki sezonlar aslında çok da isabetli tahminler vermiştim Belmont'la ilgili ama dediğim gibi bu sene çok kötü oldu tahminlerim. Yani bugün içinde merak ettim acaba yine aynı mı olacak diye bir çalışma yaptım ve sizlerle paylaşmak istiyorum ama yine altını çiziyorum. Çok da dikkate almayın. Dediğim gibi daha önceki iki üç tahminim çok kötüydü. Ben yine de çıkardığım atları sizlerle paylaşmak istiyorum. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepinize. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor Belmont'ta saat yirmide. bin iki yüz metre kum pistte dişilere ait maiden koşu altı tayı izleyeceğiz. Burada bir, üç ve beş numaralı taylar birlikte koştular son yarışlarını. üç ve beş yakın ara iki ve üçüncü oldu. bir numara favori olmasına rağmen dördüncü oldu. Ee, çok da dikkatimi çekmedi. Bugün de ön planda veriliyor. Bizde de A G F'de ikinci e, at olarak gözüküyor. Bilemedim. Önceliğim üç numaralı Money Money ki yüzde yetmiş A G F'si var. Kazanabilir yarışını tekrarlarsa ikinciliğini. Ben burada dört numaralı Dark Princess ilk yarışını e, dikkate almıyorum. Çok daha e, potansiyeli olması gereken bir tay. Yani üstünde Jose Ortiz var. Linda Rice antren ediyor. İyi bir e, orijine sahip. İlk yarışını ölçü almıyorum. Sürpriz e, olarak dört numarayı öneriyorum. Dediğim gibi e, Gradual'da üç numaranın hemen yarım boy gerisinde üçüncü olmuştu. Eric Cancel da çok başarılı. Dolayısıyla birinci koşuda üç, dört, beş benim şans verdiğim taylar. İkinci koşu bin altı yüz metre çim pistte dişilere ait şartlı koşu. sekiz kısrak yarışa kayıtlı. Burada sekiz numaralı e, Safkan yedekte muhtemelen e, çıkar veya kuma alınırsa e, koşacağını düşünüyorum ki kuma alınırsa yarış e, sekiz numara favorim olur. Onun altını çizeyim. E, çimde koşarsa da e, çıkar diye Super Saver temsilcisi kumda daha iyi bana göre zaten. Koşularına da baktığımızda öyle. Burada e, sıra numarasına göre bir numaralı Taz, iki numaralı Azize, üç numaralı Strong Odor, beş numaralı e, Lucky Parade, altı numaralı Halo City ve sekiz numaralı Chine Sernberg e, eşit şans olarak gördüğüm e, kısraklar ikinci koşuda dediğim gibi sekiz yedekte. Eğer kuma alınırsa favorim olur. E, bir, iki, üç, beş, altı, sekiz burada şanslı gördüğüm atlar oldu arkadaşlar.
Üçüncü koşuyla yedili, yedili plase başlayacak. Yine dişilere ait şartlı koşu bin yedi yüz metre çim pistte bir sekiz dokuz ekürü olarak yarışa katılıyor ve oldukça da büyük favoriler. Bir numaraya özellikle oynanmış bizde A G F oranı. Burada da yine e, yedek atlar var. altı, yedi ve dokuz numaralı safkanlar yedekte. E, bilemiyorum kuma alınır mı yarış. Çimde koşulursa ben ekürülerin kazanacağını düşünüyorum. sekiz numaralı Büyüt e, Çaçi benim favorim, yarışı kazanmasını bekliyorum ki bir numarada e, bir o kadar şanslı. Fransa'da koştu geçen yıl bir numara. Bu yıl Amerika'daki koşusu ikincilikle tamamladı. Yine sekiz numarada Fransa'dan gelecek. Chad Brown antren ediyor. Irad Ortiz'in idaresindeki sekiz numara kazanmasını bekliyorum. Yarış şayet kuma alınırsa altı ve yediyi de yazın derim. Hatta önceliğim altı, yedi ve sekiz olur sıralamam yarış kuma alınırsa. Dördüncü koşuda dişilere ait bin altı yüz metre kum pistte şartlı koşuda altı kısra izleyeceğiz. Burada da dördünü değerlendirmeme aldım. İkisi biraz ön planda olacak. Ee, ilk olarak altı numaralı Now It All e, Adri benim de favorim, A G F tablosunun favorisi. E, dezavantajı e, şu ki Belmont'ta, yani bu pistte dört kez koşup e, hiç tabela yapmadı. E, gerçi o zamanlar formu düşük de olabilir. Ondan dolayı da bu olabilir ama ben e, onun için tek söylemeyeceğim. altı numaranın e, ilk rakibi bana göre e, Jimmy Torres idaresindeki üç numaralı Impelsal e, Donna. Bu ikisi biraz ön planda olsa da dört numaralı Dancing Sofia ve bir numaralı Honey Money'i de ben şablonuma yazdım. E, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında altı üç dört bir şanslı gördüğüm atlar. E, ikinci altılıda bir tane tekim olacak. O da son ayakta arkadaşlar. Beşinci koşu bin altı yüz metre çim pistte şartlı koşuda sekiz safkanı izleyeceğiz. Burada e, üçünü ben e, değerlendirmeme aldım. İlk olarak Junior Alvarado idaresindeki Godolphin safkanı dört numaralı Paratus e, favorim. Rakipleri yedi numaralı e, Pinner Eş, Manuel Franco ile ikinci önereceğim safkan. Son olarak da Jose Ortiz'in idaresindeki beş numaralı Father's Root diyeceğim. beşinci koşudaki sıralamam dört yedi beş. Altıncı koşuyla birinci altılı ganyan sona erecek. bin yedi yüz metre çim pistte maiden koşu. on bir e, tay yarışa kayıtlı olsa da on bir safkan. Burada on numaralı Happy Bob yedekte, muhtemelen yarıştan çıkar diye düşünüyorum. E, burada he, on numarayı e, şöyle de bir şey söyleyeyim. Kuma alınırsa on numarayı muhakkak yazalım e, derim. Ben çimde koşulacağını düşünerekten dört at söyleyeceğim. İlki ekürülerden on bir numaralı Good e, Rapor, Manuel Franco ile benim favorim on bir. Rakipleri beş numaralı e, Shine in the City, sekiz numaralı Collected from Ike ve dört numaralı My Favorite Topic olacağını düşünüyorum. altıncı koşudaki sıralamam on bir, beş, sekiz, dört. yedinci koşuya geldiğimizde bin iki yüz metre mesafeli şartlı koşu, dokuz safkan yarışa kayıtlı, bir ve dokuz ekürü ve Krakow ekürüsünün safkanları, Kantarmacı ekürüsünün atları. Ona canı gönülden başarılar diliyorum ve favori olarak da e, önceliğim ekürülerden dokuz numaralı e, Bronze e, Bomber e, favorim. Biraz fazla at yazdım burada. iki, dört, altı at yazdım. Zaten ikisi dışarıda kalmış oldu. dokuz numara favorim. Sonra üç numaralı Majestic Tiger, dört numaralı Striking Speed, yedi numaralı No More Talk, sekiz numaralı e, Slipo ve iki numaralı e, Poppy Pride e, Jose Lezcano ile sürprizleri öneriyorum. yedinci koşudaki sıralamam dokuz, üç, dört, yedi, sekiz, iki. sekizinci koşu bin altı yüz metre mesafeli dişilere ait şartlı koşu. on iki e, kısrak yarışa kayıtlı ama burada da çok fazla e, yedekte olan atlar var. Zaten jokey deklaresi de yok birçoğunun. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yedekte. Hani kuma alınırsa yarış e, bunlardan koşan olabilir. Ama çimde koşarsa muhtemelen sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yarıştan çıkma ihtimali var. Burada e, üç at değerlendirmemi aldım. Önceliğim Jose Lezcano idaresindeki altı numaralı Dream Center. Sonra e, Andrew Wolf e, Sant idaresindeki yedi numaralı Cairo Sugar ve son olarak da Manuel Franco idaresindeki üç numaralı e, What Love Looks Like, Like e, sırasıyla şans gör, e, şanslı gördüğüm atlar ki üç numaraya baktığımızda yüzde altmış altı oynanma oranına sahip. E, ben eşit şanslı olarak görüyorum. üç altı yedi, altı yedi üç eşit şanslı olarak gördüğüm atlar sekizinci koşu için. dokuzuncu ve son koşu gece sıfır sıfır on ikide başlıyor. bin iki yüz metre mesafeli şartlı koşu. Burada da on üç ve on dört yedekte en az iki at çıkacağını söyleyelim. E, tek olarak e, şablonuma bıraktığım e, at Jose Ortiz idaresindeki e, üç numaralı Vataşa oldu. E, son yarışlarında biraz e, kötü performans sergiledi. Özellikle son koşusunda sekizinci herhalde sonuncu olmuştu. Intomissev temsilcisi ama koştuğu e, rakiplere bakınca daha zorlu gruplarda koştu. Bugün için çim pistte bu grupta e, kazanabileceğini düşünüyorum. üç numaralı Vataşa için tek diyorum arkadaşlar. Burada e, tabela bahis var veya başka yerde tek atıp burada at yazmak isterseniz rakiplerinin de dört numaralı Royal King, dokuz numaralı e, Folegia, on bir numaralı Hey Makit Jack ve yedi numaralı e, Spetro olduğunu düşünüyorum ve bahis için de önereceğim safkanlar bunlar. E, ben altılı şablonumda e, burada üçü tek bıraktım arkadaşlar. Değerlendirmelerimi de bitirdim. E, bol şanslar diliyorum tekrardan. E, görüşmek üzere.